Kenan Dolu 27 yaşında, kas hastası ve tekerlekli sandalye kullanıyor. İstanbul Maltepe'de yaşayan Dolu, ilçe belediyesinin desteğiyle engelliler için yeni bir uygulama başlattı. NTV ekibi uygulamanın ayrıntılarını araştırdı.
Bu araba Kenan Dolu'dan engellilerin özgürlüğünü kısıtladığı için sarı kart aldı. Eğer kurallara yine uymazsa bu kez kırmızı kart alacak.
Bu araç engellilerin yolunu engelliyordu. Bu yüzden ilk uyarımı yaptım. Sonra aynı aracı tespit edersem ikinci uyarı. Yine olmazsa çektirmek zorunda kalacağım.
Yeni uygulama vatandaşlardan da tam destek alıyor.
Hepimizin yardımcı olması lazım. Amacı dışında kullanılıyor. Engellilere ayrılan bütün parklar veya başka alandaki çalışmalar diye düşünüyorum.
Destekliyorum tabii ki. Eve de girip çıkamıyorsunuz aynı şekilde kaldırıma. Garaj önüne de yapıyorlar aynı şeyi.
Kenan Dolu kas hastalığı nedeniyle son 12 yıldır evinden dışarı çıkamadı. Onu engelleyen evinin önündeki merdivenlerdi. Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç adayken verdiği sözü tuttu, merdivenleri rampaya çevirdi. Üç çocuğunu kas hastalığından kaybeden anne Gülbahar Dolu Kenan'la gurur duyuyor.
Komşular bile tanımıyordu yani. Çünkü içerideydi, hep bilgisayarın üstündeydi, okuyordu, yabancı dil okuyordu. Her şeyi yapıyordu yani Kenan.
Kenan da önce evden çıktı. Ardından ilçe belediyesinde engelliler için çalışmaya başladı.
Canla başla gece gündüz çalışıyor. Bilgisayarına fotoğrafları kaydediyor. Her akşam bana rapor veriyor. Çok çalışkan bir eleman oldu belediyemizde.